Ay! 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 Ay ödümü patlattın kızım. Şöyle yapıp da aklım başımdan almasana.
Makbuş. Makbuş çok sıkıntılıyım Makbuş. Aklımdan geçen her şeyi, her şeyi söylüyorum. Kendime asla engel olamıyorum. Hayır böyle giderse bez bebek olduğum ortaya çıkacak.
Eyvah! Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Kendime engel olamıyorum. Bana yardım et ne olur Makbuş.
Aman kızım, vallahi beynim durdu. Ne yapabiliriz ki?
Kulina'dan da ses seda yok. Oyuncaklar ülkesindeki işi çok yoğun olmalı.
Bak ne diyeceğim kızım. Bu durumun geçene kadar insan içine çıkma. Yukarıda odada saklan. Ne dersin?
Haklısın galiba. Başka çare yok.
<sighs> Aa, dur bakayım dur. Aklıma bir şey geldi.
Ne? Ne geldi? Ne?
Hah, işte böyle. Duymazsan cevap vermek zorunda değilsin değil mi?
Efendim?
Beni duymuyorsun değil mi?
Efendim?
Bu kaç? Yok yanlış oldu. Bu görüp görmediğini anlamak içindi.
Anlamıyorum seni Makbuş.
Güzel güzel. Fazla bağırma yalnız.
Ne?
Fazla bağırma dedim. Aa. Ay.
Makbuş, bu fikir çok güzel gerçekten.
<laughs>
Nana, hiçbir şey duymuyor musun gerçekten?
Efendim? Ha?
Bu çok eğlenceli.
Ya. <laughs>
Nereye gidiyor?
Kapı kapı.
Ha?
Kapı. Böyle kapı.
Hoş geldin babacığım.
Ciciş.
Ne haber çocuğum?
İyiyim.
Nasıl oldun bakalım Nana? Aa, cevap vermeye bile tenezzül etmiyor, görüyor musun Hakan? Ay biz hanımefendiye doktor gönderelim, o bizimle konuşmasın bile. Neyiniz varmış hanımefendi? Doktor ne dedi?
Özge daha gelmedi.
Aa, dalga mı geçiyor bu benimle be? Ay ben ne diyorum, o ne diyor?
Kendini iyi hissetmiyor musun Nana?
Yemekte kuru fasulye pilav var.
Mahsus yapıyor. Bizimle dalga geçiyor, görüyor musun?
Yok yok, dalga geçmiyor. İlaçların etkisinden herhalde kulakları biraz ağır işitiyor da. <laughs>
Ha, öyle mi?
Ha öyle mi?
Ay, bunları çıkarırsak daha rahat duyarım, öyle değil mi? Ay.
O pamukların kulağında işine?
Ha, kapı! Ay kapı! Ay kim geldi acaba?
Kapı. Ay kapı çaldı.
Kim geldi ya? Ben de çok merak ediyorum.
Ben geldim, merhaba.
Merhaba, hoş geldin Özge.
Ha kızım. Gel otur.
Nana, daha iyi gördüm seni. Okulda deli gibiydin.
Deli gibi mi? Bu hasta halinle bir de okula mı gittin?
Bize kitap lazım olmuştu da.
Ne kadar ilginç hikayeler varmış sende Nana.
Ya öyle mi? E bize de anlat, biz de dinleyelim. Hadi anlatsana.
Sakın.
Hayır Nana, hayır. Oyuncaklar ülkesini anlat. Nasıldı?
Ah, oyuncaklar ülkesinde her şey o kadar renkli ve o kadar güzeldir ki. Ve bütün oyuncaklar orada mutluluk içinde ve barış içinde yaşarlar. Bizim bir periler konseyimiz var. Orayı yöneten tek kişi de Kulina. Yüce Periler Perisi Kulina.
Ah!
Oyuncaklar ülkesi mi? Periler mi yönetiyor?
Görüyor musunuz? Ateşi çıktı. Bütün gün bu masalı anlattı durdu. Küçükken annesi anlatmış da.
Hadi Nana gel yatıralım seni.
<laughs>
Haydi Nana, biraz yat dinlen istersen.
Yatsam ne olacak ki? Sürekli seni düşünmekten gözüme uyku mu giriyor sanıyorsun?
<gasps>
Kalbimden seni söküp atamıyorum.
Ne?
Şaka gibi.
Tabii ya, ateşten ağzından çıkanı kulağı duymuyor ki.
Ben çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Aa, bence hemen bir tımarhaneye kapatalım bunu.
Bence seni kapatmalı oraya. Belki bu hastalıklı ruhun iyileşir böylece.
Aa!
Bana baksana sen.
Sana bakmak mı? Sana bakınca ne görüyorum biliyor musun? Sen bir boya küpüsün.
Herkes kendine gelsin. Ne oluyor böyle ya?
Aa, şimdi elimde kalacak. Çabuk götürün şunu.
Yalan mı yani? O topukların üzerinde durmak için bir de denge aletine ihtiyacın var.
Ah!
Ayrıca çok rüküşsün.
Ah! Ay!
Bana savunduğun kızı görüyorsun değil mi Hakan?
Makbuş, rica ederim. Nana'yı yukarı çıkar da şu rezalet bitsin artık.
Özür dilerim.
Tamam.
Çok özür dilerim. Ben neler söylüyorum böyle?
Sen kim oluyorsun da bana bunları söylüyorsun? Kimsin sen, kim?
Ben Nana. Ben aslında bir bezbe...
Rahat bırakın artık onu, görmüyor musunuz?
Hadi Nana hadi.
Aklı başında değil işte. Ateşler içinde yanıyor yavrucak. Hadi bakalım.
Simge, tamam artık. Biraz kendine gelsin. Ben onunla konuşurum sonra.
Asıl amacı belli oldu işte. Kendi ağzıyla söyledi. Bak demek ki seni kafeslemeye gelmiş buraya.
Ya hayır canım, ne alakası var? Kızcağız sayıklıyor sadece.
Hastalık, ateş falan bahane. Gerçek yüzü çıktı işte ortaya. Her şey ağzından dökülüverdi işte.
Anne ya, ödevlerimi yapmadığımda saat kaç oldu?
Ay tamam kızım. Hakan'cığım, yani seninle ilgili söylediklerini düşünüyorum da ama kızamıyorum bile. O kadar acınacak bir durumda ki. Ne yaptınız? Yukarıda sana ne dedi?
Hiçbir şey. Ateşler içinde yatıyor. Kendinde değil.
Neyse tamam canım. Peki biz gidiyoruz o halde.
Kendi ağzınla itiraf edeceksin kim olduğunu. Ve asla insan olamayacaksın Nana.